Emzirerek uyutursan hep ister. Sonra rahat edemezsin. Seni emzik olarak kullanmasına izin verme. Çok fena alıştırmışsın sen bu çocuğu. Emzirerek uyuttuğun için gece sürekli uyanıyor. Sütün yetmiyor. O yüzden uyanıyor. Mama ver, gece boyunca uyur. Böyle yaparsan asla bağımsız bir birey olamayacak. Öyle sürekli emzirip kokuna çok alıştırma. Emzirerek uyutulan çocuklar ileride bağımlı oluyormuş demedi deme.
Gece emzirmeleri. Şu baştaki intro var ya hani şehirli, gece manzaralı olan. Aslında ben onun ilhamını en başta gösterdiğim videodaki görselden aldım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Common Wild'ın bir görseli. Gece emzirmeleri boyunca özünde aslında dediği şu. Anneler kendilerini çok yalnız hissedebiliyorlar. Ev sessiz, karanlık, muhtemelen eşiniz uyuyor ya da evde kimse varsa o da uyuyor. Ve siz bir anda bebeğinizle baş başa kendinizi yapayalnız hissediyorsunuz. Ben de ilk başta gece emzirmelerinde öyle hissettim. Oğlum gece fix 2 saatte bir emmek için uyanan bir bebekti. Hatta aramızda adını gece koyduk, o yüzden mi böyle oldu diye esprisini çok yaptık. Ben işte o zamanlar emzirmek için uyandığımda Instagram'da gece emzirmeleri hashtag ile saatleri paylaşmaya başladım. Ve bir anda mesaj kutum dolup taşmaya başladı. Çünkü benimle beraber aslında uyanık olan ve bebeğini emziren bir sürü anne vardı. Ve o zaman gördüm ki gerçekten yalnız değilim, yalnız değiliz ve bu çok normal. Böyle her tarafa kocaman kocaman normal yazmak istiyorum. Bebeğin gece emmek için uyanması da, emerek uyuması da çok ama çok normal. Böyle yazalım buraya normal, buraya da yazalım, şuraya da yazalım, her yere normal yazalım. Bu çok normal bir şey. Bebeklerin memede uyuması da, gece boyunca emmek için uyanması da aslında çok normaldir. Öyle alıştıkları için, yani bu bir alışkanlık haline geldiği için uyanmazlar. O anda bir ihtiyacı oldukları için uyanırlar ve ihtiyaçları bitince gece uyanmaları da emmeleri de bitecektir. O anlık ihtiyacı açlık olabilir, susuzluk olabilir, fiziksel bir ihtiyaç olabilir ya da korkmuş olabilir, sizin kokunuza, sıcaklığınıza ihtiyacı olabilir ama mutlaka bir ihtiyacı vardır. Ve memeler 24 saat boyunca süt üretirler. Yani bu ne demektir? Gündüz ne kadar ilgileniyorsak ve emziriyorsak aslında gece de bu kadar emzirmeye devam etmeliyiz. Üstelik de gündüz sütüyle gece sütü birbirinden farklıdır. Gündüz sütünün içinde bebeğin gün içindeki aktif olarak enerjisini sağlayacak kortizol, gece sütünün içinde de uykusunu getirecek ve uyumasını sağlayacak melatonin vardır. Prolaktin yani süt hormonu ve büyüme hormonu gece saatlerinde tavan yapar ve bu milyarlarca yıllık tarihi süreçte tesadüfen gerçekleşmemiştir. Eğer bebeğinizin kırkı çıkmışsa, kilo alımı normal bir seviyedeyse ve sarılık tehlikesi yoksa emzirmek için gece uyanmanıza aslında gerek yok. Ama emmek için uyanan bebeğinizi lütfen birileri size gece boyunca aralıksız uyumalı dediği için emzirmemezlik etmeyin. Mesela Amerikan Pediatri Akademisi de özellikle ilk bir yıl bebeği ani bebek ölümü sendromundan koruduğu için sık emzirme öneriyor ve buna gece emzirmeleri de dahil. Size bebeğiniz gece boyunca aralıksız uyumuyor diye bebeğiniz büyümeyecek, Gelişimi geri kalacak, zihinsel gelişimi sekteye uğrayacak, motor becerileri gerçekleşemeyecek, yok efendim bağışıklığı düşecek, alerjik bir yapıya sahip olacak diyenler mutlaka olmuştur ya da olacaktır. Hatta bunun üstüne mutlaka uyku eğitimi vermelisin diye de devam edeceklerdir. Lütfen onlara kulak asmayın. Aslında bebeğinizin gece boyunca döngülerini tamamladıktan sonra uyanması, ki aslında hepimiz biliyoruz ki emmek için kalktığında uyanmıyor. Gözü kapalı bir şekilde emmeye devam ediyor ve o bir uyanıklık hali olmuyor eğer gözünü açmıyorsa. Bu tamamen normal ve sağlıklıdır. Uyusun diye ağlatılan ve sonra gece boyunca aralıksız uyuyan, yani bizim uyuduğunu zannettiğimiz bebeklerde yapılan araştırmalarda aslında kortizol seviyelerinin ne kadar yüksek olduğu, yani stres hormonunun ne kadar yüksek olduğu görülmüş. Sadece onlar artık cevap verilmediği için ağlamıyor ve kendi döngülerini kendi tamamlıyorlar. Yine bize en sık söylenen ve en çok duyduğumuz şeylerden biri de senin akşam saatlerinde sütün yetmiyor, acıktığı için uyanıyor, mama ver o da doysun ve rahatça uyusun. Hatta bunu deneyip mama verdiğim için uyudu, demek ki sütüm yetmiyormuş diye kendinden şüphe duyan anneler de var. Halbuki bu da böyle değil. Daha önceki videolardan hatırlarsanız sütün yapısıyla mamanın yapısı çok farklı ve sütün yapısı çok kolay sindirilen bir yapıda. Halbuki mama öyle değil ve bebek mamayı sindirebilmek için aslında daha uzun saat uyuyor. Bu esnada da aslında annenin sütü varken ve prolaktin yani süt hormonu gece boyunca tavan yapacakken bebeği mama verip uyutmak anneyi daha az emzirmeye yöneltecek. Dolayısıyla annenin emzirmeleri azalacak. Dolayısıyla da aslında sütü de en nihayetinde azalmaya yol açacaktır. Çünkü araya bir mama faktörü girilmiştir. O yüzden yine size o bebeğin doymuyor, o yüzden gece boyunca uyanıyor diyenlere kulak asmayın. Bebeğin anne sütünün yapısı nedeniyle 2 saatte bir uyanıyor olması çok normal. Burada minik bir not düşeceğim. Daha önceki videolardan bakabilirsiniz. Tuvalet iletişimi ve bezsiz bebek videolarından. Bebek eğer 2 saatte birden daha sık uyanmaya başlamışsa acaba tuvaleti gelmiş olabilir mi sorusu lütfen aklınızda olsun. Bununla ilgili de çok fazla sizlerle yazıştığım oldu. Gerçekten bebeğimin meğersem çişi geliyormuş ve o yüzden uyanıyormuş. Bunu öğrendiğim çok iyi oldu diyenler oldu. Bunu da böyle aklınızın ucunda bulundurun. Çünkü emzirmeye devam ettikçe siz 10 dakikada bir, 20 dakikada bir daha fazla çişi gelecektir ve en nihayetinde uyanmak zorunda olacaktır. Çünkü biz uykumuzda çiş yapamayız. Bunu böyle bir parantez açarak belirtmek istedim. Tekrar gece emzirmelerine geri dönecek olursam, bir de insanların aklında en çok olan sorulardan biri, maalesef yanlış yönlendirmelerden de dolayı gece emzirmeleri diş çürüğüne yol açar mı? Bununla ilgili yeni araştırmalar var. Ben bir tane görsel göstermek istiyorum. Şu görseli göstereceğim. Burada görüyorsunuz ki aslında bebeğin emdiği zaman kavrayışı nedeniyle memeyi süt direkt boğaza gidiyor. Yani aslında sütün dişlerle pek bir alakası yok. Genelde de fark ederseniz bebeklerde süt dişlerinde çürüme en çok şu öndeki 4 dişte oluyor. Halbuki çok net biliyoruz ki emzirirken oradaki ön dişlerin önüne sütün ulaşmasına imkan yok. Burada başka etkenler olabiliyor. Biberon kullanımı en büyük etkenlerden biri oluyor ve hep söyledik, bebeğin biberonu emmesiyle annenin memesini emmesi aslında çok farklı iki süreç. Bakım verenlerin ağızlarındaki bir çürük varsa ve Bazen ortak kaşık kullanımı varsa etken olabiliyor. Biberonla verilmiş mama veya anne sütü etken olabiliyor. Emzik etken olabiliyor. Gün içinde tüketilen şekerli gıdalar etken olabiliyor. Doğru ağız hijyeninin sağlanamaması etken olabiliyor. Ama gece emzirmeleri ile diş çürümesinin birebir bir bağlantısı yok. Hatta yapılan bir araştırmada anne sütünün dişi koruduğu gözlemlenmiş. Ben bu araştırmaların linkini de videonun altına koyacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Benim kaynaklarımı da oraya koyacağım. Okuyabilirsiniz. Geceden de örnek vermem gerekirse 28. aya giriyoruz. Hala bilfiil emzirdiğim. Çok şükür ki hiçbir çürük vakası henüz yaşamadık. İleride yaşar mıyız, yaşamaz mıyız bilmiyorum ama bu kadar sık emmiş bir bebeğin, hala 2 saatte bir kalkan bir çocuğun hatta dişinde ben çürük olmasını beklerdim eğer gece emzirmeleri buna yol açacak olsaydı. Bununla ilgili de farklı farklı görüşler almanızı, bir doktordan, bir diş hekiminden fikir aldığınızda eğer sizi tatmin etmiyorsa, içiniz rahat etmiyorsa, aklınıza yatmıyorsa başka bir doktora yönelmenizi tavsiye ederim. Araştırmadan da çok kısa bir şekilde bahsedecek olursam eğer, dişler önce diş çürüğüne sebep olan bir bakteriyle kaplanmış, sonra da bir hafta boyunca anne sütü içinde bekletilmiş. Anne sütü içinde bekletilen dişlerde diş minesini koruyan kalsiyumda ciddi bir şekilde artış gözlemlenmiş. Anne sütünün diş minesini çürüklerden koruyucu etki gösterdiği gözlemlenmiş. Şimdi size biraz memeli hayvanlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz de aslında onlardan biriyiz. Memeli hayvanlar kendi içlerinde 4 gruba ayrılıyorlar. Taşıyıcı, takipçi, gizlenici ve yuva kurucu. Sizce biz hangisiyiz? Şimdi biraz detaylı anlatacak olursam, gizlenici memelilere örnek verecek olursam geyik ve tavşan. Geyik ve tavşan yavruları olgun bir şekilde doğuyorlar ve anneleri onları yuvaya gizliyor ve avlanmaya gidiyor. Anneleri onları güvenli bir yere saklıyor ve her 12 saatte bir emzirmek için geri dönüyor. Bu hayvanların sütü protein ve yağ bakımından oldukça zengin durumda ve bebeklerin 12 saat boyunca aç kalmasına elverişli. Sonra takipçi memeliler geliyor. Buna örnek olarak mesela zürafa ve ineği verebiliriz. Bu hayvanlar da doğumda olgun bir halde olduklarından anneleri nereye giderse onları takip edebiliyorlar ve gün boyunca annelerini takip edebildikleri için daha sık besleniyorlar. Daha sık beslendikleri için bu hayvanların sütü gizlenici memelilere göre daha az protein ve daha az yağ içerir. Sonra yuva kurucu memeliler geliyor. Bunlara örnek olarak kedi ve köpeği verebiliriz. Kedi ve köpek yavruları, yani yuva kurucu memelilerin yavruları takipçi ya da gizlenici memelilerin yavrularına göre daha az olgundur. Yuva kurucu memelilerin yavruları daha az olgun oldukları için sıcaklık ve birlikte doğdukları kardeşleriyle birlikte bir arada olabilmek için yuvaya ihtiyaç duyarlar. Anne daha sık gelip beslemek zorundadır. Yuva kurucu memelilerin sütü gizlenici memelilere göre daha az protein ve yağ içerir ama takipçi memelilere göre protein ve yağ bakımından daha zengindir. Ve son olarak taşıyıcı memeliler. Maymunlar ve kangurular gibi keseli hayvanlar da bu gruptadır. Taşıyıcı memelilerin yavruları doğumda en fazla gelişmemiş olan yavrulardır ve annelerinin vücut sıcaklığına ihtiyaç duyarlar ve daimi bir şekilde taşınırlar. Sütlerinde yağ ve protein düşük seviyededir ve gece ve gündüz boyunca sık sık beslenirler. Tüm bu anlattıklarımdan sonra sizce insan hangi kategoride?
Eski atalarımızla düşünürsek, bebeklerin reflekslerini düşünürsek, özellikle Moro refleksini, belki gözlemlemişsinizdir bebeklerinizin o ilk 3 ayda, o yeni doğan döneminde, yani 4. trimester denen dönemde böyle bir hareketi vardır. O harekete Moro refleksi denir ve bu hareketin bebeklerini üstünde taşıyan atalarımızdan geldiği söylenir. Bebek taşınmaya alışık olduğu için düşüyorum zanneder ve refleks olarak yapar. Özet olarak biz de taşıyıcı bir memeli olduğumuz için sütümüz de düşük yağ ve düşük proteine sahip ve o yüzden daha sık beslememiz gerekiyor ve o yüzden bebeğimizi mamayla beslediğimizde, yani ona inek sütü bazlı bir şey verdiğimizde, inek sütü taşıyıcı bir memeli olmadığı için, sütü de protein ve yağ açısından daha gelişmiş olduğu için sindirilmesi daha zor oluyor ve bebek daha uzun saatler uyuyor. İnsan sütü bütün memeli sütleri arasında en düşük yağ ve protein içeren süt. Fakat buna ilaveten diğer tüm memelilerin yavrusu beyin gelişimlerinin %80'i tamamlanmış bir halde doğarken bebekler, yani insan yavruları %50'si gelişmiş bir halde doğuyor. Yani aslında bebeğin beyninin gelişiminin çoğu rahimde değil dış dünyada gerçekleşiyor ve insan sütüne özgü içerikler burada anahtar rol oynuyor. Bu da neden böyle oluyor? Bununla ilgili de araştırmalar var. İşte aslında daha önce 12 ay hamile kaldığımız, bunun 9 aya indiği, çünkü işte 2 ayak üstünde yürümeye başladığımız ve pelvisimizin daraldığı ama işte kafanın büyüdüğü, o yüzden de aslında beyin gelişiminin dış dünyada, rahimde değil dış dünyada daha hızlı bir şekilde geliştiğinin ve bebeğin ilk 3 ayının aslında hala anne karnında geçmesi gereken 4. trimester yönünde olduğu araştırmalar var. Anne karnında 7/24 bakım gören bebek orada üşümez, terlemez, acıkmaz, uykusu gelmez. Zaten orada 7/24 tam bir bakım halindedir. Yeni doğmuşken de, geceyi gündüze henüz ayıramazken de bu bakımı almaları çok hayatidir. Gündüz sütüyle gece sütünün farklı olduğunu söylemiştik. Gece sütünün içeriğinde 3 önemli hormon var. Bunlardan biri triptofan. Triptofan hormonu beyin fonksiyonu ve gelişimi için hayati bir hormon. Bir diğeri melatonin. Melatonini belki duymuşsunuzdur. Biraz uyku hormonu olarak da geçer. Ayrıca melatonin hormonu kas ve kemiklerin sağlıklı gelişimi için önemlidir. Bir diğer hormon da prolaktin hormonudur. Prolaktin hormonu gece daha yüksek seviyede olur. Bu nedenle gece ve özellikle karanlıkta emzirmek süt yapımının artmasında çok önemli bir rol oynar. Biliyorum ki gerçekten gece emzirmeleri çok zor. Yani 28 aydır bilfiil her gece hala uyanıp emziren bir anne olarak söylüyorum bunu. Sakın sizi anlamıyorum zannetmeyin. En çok uyumuşluğum üst üste 4 belki maksimum 5 saattir. Ama hani hep soruluyor ya tünelin sonundaki ışık. Ben ona da çok katılmasam da yine size tünelin sonundaki ışıktan haber vermek adına şunu söyleyebilirim. Gece ilk defa 27. ayında sabah 7'ye kadar hiç emmek için uyanmadı. Üst üste 2 gün. Bir tanesinde 7'de bir tanesinde 6'da uyandı. Ben aralarda uyanıp nefes alıyor mu diye kontrol ettim. Yalan yok. Vücut çok alışmış. Hatta böyle 4'te uyanıp 5.30'a kadar oturduğum günler de oldu. Gece uyanmadığı halde. Yani aslında bu ihtiyaç olmadığı zaman azalıyor ve bir süre sonra da bitecek. Kendiliğinden bitecek. Bunu da biliyorum. Ben psikolojim ve fizyolojim el verdiği müddetçe emzirmek istiyorum. Peki Gece emzirmelerini ne zaman kesmeliyiz? Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yok. Eğer gece boyunca bebekte gözleri açık bir halde bir saatten fazla uyanıklık yoksa bebeğin emmek için uyanması kaç aylık olursa olsun aslında normal sayılıyor. Üstelik de mesela daha hala azı dişleri çıkmadı ve azı dişleri çıkarken de biliyorum ki emmeye ve anne sütünün içindeki ağrı kesicilere ihtiyacı olacak. Yine bu 27 aylıkken sabah 6'ya 7'ye kadar aralıksız uyudu dedim ya, benim için çok büyük bir değişimdi hayatımda. Ama ondan sonraki hafta mesela bir hastalık dönemi geçirdik ve ilk defa hayatında ateşlendi. Ve ateşlendiği zaman belki saat başı, belki yarım saatte bir, belki 2 saatte bir tekrar emmek için kalktı. Çünkü burnu tıkanıktı. Çünkü benim sütümün içinde onu iyileştirebilecek antikorlar vardı. Çünkü nefes alması gerekiyordu. Belki üşüyordu, belki terliyordu, belki bana ateşi olduğunu anlatmak istiyordu ve emmesi gerekiyordu. Bu da tamamen normaldi ve biz bu süreci 2 günde neredeyse hiç ilaç almadan atlattık. Yaşasın anne sütü diyorum, yaşasın gece emzirmeleri diyorum. Çünkü eğer belki de emmek için kalkıyor olmasaydı uyanacaktı ve tekrar uykuya geçişi daha zor olacaktı. Bu süreçte yine size söylenen şeylerden biri, bana çok söylendiği için söylüyorum. Bebek emerek uykuya geçtiği için gece boyunca emmeye uyanıyor. Eğer emerek uykuya geçmezse gece boyunca da emmek için kalkmaz. Bunu da denedim. Kanguruda veya başka bir şekilde uyursa emmek için kalkmayacak mı? Öyle bir şey olmadı. Aynı döngüsü, yani 2 saatlik döngüsü, uyku döngüsü tamamlanınca tekrar uyandı, tekrar emmek istedi. Bu yine söylüyorum normal. Ama mesela ben gecenin oral bir hassasiyeti olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili fizyoterapistlerle, duyu bütünleme uzmanlarıyla çalışabilirsiniz. İnşallah ilerleyen bölümlerimizde bizim de bir konuğumuz olacak konuyla ilgili. Ama eğer bebeğinizin duyusal bir hassasiyeti varsa emerek uyuması ve bunu talep etmesi, başka türlü uyuyamaması çok çok normal ve olağan. Başka türlü uyutamıyorum diye kendinizi yıpratmayın. Çok yorucu olabiliyor biliyorum. 27 aydır ben de bir gece dışarı çıktım. Onda da döndüğümde uyanmıştı zaten. Sosyal hayatınızı özlüyor olabilirsiniz. Gece gezmelerinizi özlüyor olabilirsiniz. Bacağınızı uzatıp televizyon izlemeyi özlüyor olabilirsiniz. Kocanızla vakit geçirmek istiyor olabilirsiniz. Bütün bunlar çok normal. Ama bebekle beraber çok sevdiğim bir sözden alıntı yapacak olursam günler uzun, seneler kısa. Gerçekten hangi ara 28 ay oldu bilmiyorum. O bitmeyeceğini düşündüğüm sabaha kadar süren gece emzirmeleri 28 ay olmuş bile. Ben sabahlar olmayacak zannediyordum emzirirken. O yüzden de az daha sabır diyorum. Şey deniyor mesela, gece emzirmelerini yavaş yavaş kesebilirsin. Babayı devreye sokabilirsin. Su ikram edebilirsin. Başka yöntemlerle uyutmayı deneyebilirsin. Piş piş yapabilirsin. Masal anlatabilirsin. Banyo rutini koyabilirsin vesaire vesaire. Herkesin konuyla ilgili bir sürü fikri var. Fakat kendi bebeğinizle ilgili ne yapabileceğinizi aslında sadece kendiniz bilebiliyorsunuz. Çünkü ben de o kafa karıştırıcı şeylere arada kulak asıp hepsini denediğim oldu. Ben bebeğimin ağlamasına en fazla 5 dakika falan dayanabiliyorum. Beni daha kötü tetikliyor o ağlama durumu ve Ağlatmak da istemiyorum çünkü şu anda buna ihtiyacı olduğunu biliyorum. Birileri işte uyku kalitesi düşecek, aslında uyuması gerekiyor, gece boyunca aralıksız uyuması senin adına ve bebeğin adına çok kıymetli dese de bu böyle değil. Bebeğiniz emmese de, emmek için uyanmasa da bir ihtiyacı varsa uyanacaktır gece boyunca. Çünkü aslında kendi güvenlikleri için gece boyunca uyanmaları ta mağara çağından beri hayati bir şey. Kendi hayatta kalma içgüdüleri, anne orada mı, baba orada mı, ben güvende miyim, aynı yerde miyiz, nefes alıyor muyum diye kendi koruma içgüdüleri aslında o uyanmaları biraz da. Eğer gerçekten 2 saatlik döngülerini tamamlıyorlarsa, gece boyunca gözü açık bir uyanıklık yoksa, sadece emmeye kalkıp emdikten sonra uykusuna kaldığı yerden devam ediyorsa kendinizi lütfen kötü hissettirmelerine izin vermeyin. Bir diğer not da eğer bebeğiniz olması gerekenden daha az kilo alıyorsa gece boyunca daha sık emzirmelisiniz. Çünkü gece sütü gündüz sütüne göre daha yağlıdır. Geçen gün Attachment Parenting Türkiye zirvesinde çok sevdiğim cümlelerden biri var. Onu tekrarlamak istiyorum. Toplum ne kadar değişirse veya ne kadar gelişirse gelişsin, ki şu an bayağı bir tüketici toplum seviyesindeyiz, İnsan yavrusunun ihtiyaçları hep ve hala aynı. Yani mağaradaki atalarımızın yavruları hangi ihtiyaçlara sahipse bizim bebeklerimiz de o ihtiyaçlara sahip. Fakat günümüzün geldiği koşullarda insan yavrusunun ihtiyaçları, yani taşıyıcı bir memeli olduğu unutulup tavşan yavruları gibi yataklarında hazır bir şekilde annelerinin babalarının onlara gelip ilgi göstermelerini beklemeleri üzerine kurulmuş ve bunun için bir sürü icat yapılmıştır. Kendi kendini sallayan beşikler, emzikler, biberonlar, beyaz gürültü makineleri, yalan yok ben de çok faydalandım. Bebeklerden sürekli beşiklerinde uyumaları ve annelerinin onlara keyifleri istediği zaman ya da saatli bir şekilde gelip bakım vermeleri bekleniyormuş imajı yaratılıyor. Bu televizyonda da böyle, reklamlarda da böyle, satılan ürünlerde de böyle ve sürekli de şöyle bir cümle var. Sakın kucak bebeği yapma, sakın kucağa alıştırma, seni emzik gibi kullanmasına izin verme. Bir kere memeyle uyutmaya alıştırırsan bunu hep talep edecektir. Bırak bağımsızlaşsın, çocuğu kendine bağımlı kılma. Halbuki bağlanmadan bağımsızlık mümkün değil. Bunu artık yeni çalışmalar gösteriyor. Ama böyle sesler sanki bebeğin yararınaymış gibi veya gece boyunca emzirmeniz bebeğin zararınaymış gibi sizin kafanızı karıştırıyor olabilir. Lütfen annelik iç sesinize kulak verin ve azıcık sabredin. Çünkü tekrar ediyorum, bebekle günler uzun, seneler kısa. Bilmiyorum, belki şu an bizi izleyen hamileler vardır ya da hamileliğiniz boyunca en çok duyduğunuz şeylerden biri uyu. Çok çok uyu. Çünkü bebek geldikten sonra uyuyamayacaksın. Bu o kadar çok söylendi ki sanki uyku depolanan bir şeymiş gibi. Ben ne zaman uyu deseler sinir oluyordum. Ben başka bir şey diyorum burada, parantez açmak istiyorum. Sinemaya gidin, tiyatroya gidin, gece çıkın gezin, konsere gidin. Çünkü aslında bebek geldikten sonra yapamadığınız şeyler biraz daha böyle şeyler. Uyku zaten depolanabilen bir şey değil. Anıları depolayın. Neyse, uyuyamayacaksın deniliyor ve evet uyuyamadığın dönemler oluyor. Bu da göz korkutucu olabiliyor. İnsanların sürekli Uyuyamayacaksın demesi ve bebeği canavar gibi göstermesi. Ama o dönemde özellikle emzirirken salgıladığımız bir hormon var. Adı oksitosin, aşk hormonu deniyor. Siz emzirdikçe oksitosin salgılamaya devam ediyorsunuz ve o böyle bir mutluluk hali oluyor. Bir zor ama yine de mutlusun çünkü sen emzirdikçe oksitosin salgılamaya devam ediyorsun. Yani eğer gözünüz korkuyorsa o uykusuz gecelerden, emzirdiğiniz müddetçe oksitosin salgılayacaksınız ve böyle bir kafa güzel hali olacak. O yüzden de içiniz rahat olsun. Yine yapılan araştırmalarda anneler emzirseler de emzirmeseler de, bebek uyansa da uyanmasa da, ki emzirmese de uyanacak aslında o bebek ilk bir sene ki uyanması sağlıklı. Annelerin lohusalık psikolojisinin aynı durumda olduğu söyleniyor ve bebeği, uyanan bebeği emzirerek uykuya geçirmek, anne sütünün içinde uyku yapıcı melatonin ve diğer hormonlar olduğu için emzirerek uykuya geçirmek daha kolay. Emmeyen bebeği uykuya geçirmek veya kalkıp biberonla mama hazırlamak gerçekten daha zor. O yüzden gece emzirmeleri anlattığım zaman gözünüzü korkutmasın. Belki mamadan veya emzirmemekten inanın daha kolay atlatıyor olacaksınız. Gece emzirmelerinde görüşmek üzere. Belki de şu an bu videoyu gece emzirirken altyazıyla izliyorsunuz. Bu videoların altyazılı olmasının en büyük sebeplerinden biri de benim gece emzirmelerimde telefona sığınmış olmam. Ve ben bunda hep pozitif bir yön aradım. Dedim ki demek ki ben şu an burada yatıyorum ve emziriyorum. Bu benim bacağımı uzatmama, Instagram'da yazışmama, sizle beraber tanışmama vesile oldu. Siz de bebeğiniz niye beni şu an bu yatağa mahkum ediyor diye düşünmeyin ve anın tadını çıkartın. Gece emzirmelerinde görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda fikirlerinizi ve tecrübelerinizi paylaşmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.